Yeniçağ Gazetesi Orhan Uğuroğlu yazdı. Erdoğan ailesinin Amerika yatırımları. Amerika'da Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan ile kızı Esra Erdoğan Albayrak tarafından kurulan Türken Foundation adlı vakfa Türkiye'den gönderilen bağışlar yağmaya devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Amerika'daki temsilcisi Yurter Özcan'dan aldığım mesaj aynen şöyle. CHP'nin ABD temsilciliği olarak yıllardır takip ettiğimiz ve resmi belgelerle kamuoyunu sürekli bilgilendirdiğimiz Türken Foundation'ın en son yaptığı vergi beyannamesine ulaştık. Bildiğiniz üzere Türken Foundation 2014 senesinde ABD'de kuruldu. Ensar ve Türgev'in ortak kuruluşu. Bu ABD'deki vakfın kuruluş belgesinde Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'ın imzası var, yönetim kurulunda ise kızı Esra Albayrak. ABD'li resmi makamlardan ulaştığımız, ABD Gelir Dairesi'nden aldığımız bu resmi beyanname 1 Temmuz 2019 ve 30 Haziran 2020 arası tarihleri kapsıyor. Sadece o sene Türken Foundation'a 9,3 milyon dolar bağış gelmiş. En son yapılan resmi vergi beyanı o olduğu için, son 2 senede yapılan bağışları henüz bilmiyoruz. 30 Haziran 2020 itibarıyla Türken Foundation'ın toplam varlığı 67 milyon dolar yani 1 milyar Türk lirası. Misyonu burs ve öğrencilere yurt sağlamak olan bu vakfın, son vergi beyannamesine göre o sene verdiği toplam burs ise 0 dolar. Bu vakfın kendi beyanı. Ünlü boksör Muhammed Ali'nin çiftliğini satın alan ve New York Manhattan'da lüks bir gökdelen yapan bu vakfın gerçek amacı ne? Bu konuyu kamuoyu adına takip etmeye devam edeceğiz. Türkiye'den kimler bu bağışları yapıyorlar? Erdoğan ailesi sadece Amerika'nın değil dünyanın en pahalı yerleşim yeri olan New York Manhattan'da neden lüks gökdelen yaptı? 67 milyon dolar yani 1 milyar Türk lirası bağışlarla mı, yoksa Erdoğan ailesi tarafından yasal yollarla elde edilen gelirlerle mi yapıldı? Recep Tayyip Erdoğan'ın mal varlığında bu lüks gökdelen var mı? Hatırlatayım. Ankara'nın doğal gaz ihalesini alan Başkent Gaz Şirketi'nin Türk Kızılay'ı aracılığıyla Ensar Vakfı'na 2017 tarihinde 8 milyon dolar bağış yaptığı ortaya çıkmıştır. Kızılay'ın, vergiden kaçınma nedeniyle bu yolu kullandığı açıklanmıştı. Evet, vergi kaçırma yerine bulunan yöntemdir. Vergiden kaçınma. Erdoğan ailesinin Amerika'daki diğer yatırımı da çok önemli. Önce şunu hatırlatayım. 3 Haziran 2016'da ölen Muhammed Ali'nin son yolculuğuna uğurlanması için 11 Haziran'da düzenlenen törenlere Recep Tayyip Erdoğan da gitti. Recep Tayyip Erdoğan bir de konuşma hazırladı ancak organizatörler tarafından konuşmacılar listesinden çıkarıldı. Kabe örtüsünün bir parçasını tabutun üzerine koymak istedi ancak, biz sonra koyarız, yanıtını alınca başaramadı.
Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'le birlikte tabut başında Kur'an okumak istedi ancak kabul edilmedi. Hediyeler götürdü ama Muhammed Ali'nin ailesinden kimsenin almadığı ortaya çıktı. Bu kadar olumsuz tablo karşısında Recep Tayyip Erdoğan ne yaptı? Efsane ağır sıklet boks şampiyonu Muhammed Ali'nin eşi Lonnie Ali, ABD'nin Michigan eyaletindeki Berrien Springs'de bulunan 328 dönüm araziyle birlikte satışa çıkardığı çiftliğinin satın alınmasını istedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan ile kızı Esra Erdoğan Albayrak'ın Türgev ve Ensar Vakıfları'nın New York merkezli ortak kuruluşu Turken Vakfı, Muhammed Ali'ye ait çiftliği 2,5 milyon dolara satın aldı. Asla yanıt vermezler ama gelecek iktidar döneminde bağımsız ve tarafsız yargıya hazır olsun diye soruyorum. Erdoğan ailesi milyonlarca doları nereden nasıl buluyor? Neden Türkiye'de değil de Amerika'da bu yatırımları yapıyorlar? Başbakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı dönemleri dahil 20 yılda Erdoğan ailesinin kurucusu ya da üyesi olduğu vakıflara kimler kaç milyon dolar bağışta bulundular? Damatları dahil Erdoğan ailesinin yurt dışındaki bankalarda paraları var mı? Milyarlarca dolar paralarını yurt dışı bankalarda tuttukları iddiaları doğru mu? Ben bilmem ama bilenler de var, dünyadaki tüm dolar transferlerini bilen elbette Amerika. ABD Temsilciler Meclisi, 2019 yılında Suriye'nin kuzeyine yönelik gerçekleştirdiğimiz Barış Pınarı Harekatı'ndan dolayı yaptırım tasarısını kabul etti. Tasarı, 16 hayır oyuna karşı 403 evet ile meclisten geçti. Yasanın kabulünden sonra en geç 120 gün içinde ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun, Hazine Bakanı Steven Mnuchin ve Ulusal Güvenlik Danışmanı Robert O'Brien ile istişare içinde Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ailesinin net mal varlığı, gelir kaynakları ve iş ilişkilerine dair bir rapor hazırlanması kararlaştırıldı. Bu yasa kabul edilince Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Barış Pınarı Harekatı, hedefine ulaşmadan durduruldu. Erdoğan ve ailesinin net mal varlığı, gelir kaynakları ve iş ilişkilerine dair rapor, Amerika'nın Türkiye'ye karşı elinde tuttuğu en önemli silah mı? Ya da şöyle soralım, Erdoğan ailesinin mal varlığı, Türkiye'nin bağımsızlığının beka sorunu mu?